Herkese merhaba arkadaşlar. Mortiş ifşa geldi arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım var. Evet arkadaşlar, yanımda arkadaşım var. Merhaba diyor. Ee, arkadaşımın kanalını zaten ben topluluğa koymuştum. Şimdi arkadaşlar Mortiş ifşa bütün ifşasını çekeceğiz. Şimdi koyun yiyeceğim. Şimdi koyun. Evet arkadaşlar, şimdi koyun yiyeceğim. Böyle. Yok, yok, bir dakika. Yanlış koda bastım. Evet. Böyle. Böyle kaldı kaldı kaldı. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ses gelmiş olabilir, özür dilerim. Ee, şimdi yedik. Ee, şimdi de havayı uçurma kodunu göstereceğim. Şimdi havayı uçurma kodları. Zoglin spamlayayım şöyle. Zoglin, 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 Zoglin. Evet, böyle Zoglin spamladım arkadaşlar. Şimdi havayı şöyle sonra kodu, e, hava dönüşü koduna basıyorsunuz. Evet, şöyle şöyle yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi uçurma koduna basıyorsunuz. Sonra böyle uçuyor herkes arkadaşlar. Böyle. Sonra koda basınca da düşüyor. Ben bilerek e, öldürtmedim. Şimdi kodları vereceğim arkadaşlar size. Bundan sonra da Zeku ifşa gelecek. E, Mortiş. Evet arkadaşlar, kodlar böyle. Evet arkadaşlar, kodlar bu kadardı. K K gel. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitiriyorum. Çok az bir şarjım da kalmış. Şöyle. Görüşürüz arkadaşlar.